Benim adım Li Wei. Wuhan'da doğdum, büyüdüm ve hala burada yaşıyorum. Bu şehrin dar, kalabalık sokaklarında, Yangtze Nehri'nin sakin akışının kenarında, eski apartman bloklarının arasında, beton binaların gölgesinde geçen bir hayatım var. Çocukluğumdan beri bu şehrin ritmini biliyorum. Sabahın erken saatlerinde yükselen sis, bisikletlerin zil sesleri, sokak satıcılarının çağrıları, uzaklardan gelen vapur düdükleri, pazarların uğultusu. Huanan Deniz Ürünleri Pazarı'nın hemen yanında küçük bir balık dükkanım vardı. Her sabah gün doğmadan kalkar, eski bisikletimle pazara gider, tezgahımı kurardım. Taze levrekleri, parlak pullu somonları, canlı karidesleri özenle dizerdim. Buz küplerini üstlerine serperdim ki parlasınlar ve müşterileri çeksinler. Müşterilerim arasında yaşlı teyzeler olurdu. Her sabah aynı saatte gelip, "Bugün ne taze var oğlum, fiyatı uygun mu? Geçen seferki gibi olsun" diye soran, pazarlık eden, torbalarını dolduran. Aceleci iş adamları, kahvaltı için hızlıca bir şeyler alan, telefonlarına bakarak acele eden. Hatta arada bir turistler, egzotik pazar fotoğrafları çeken, gülümseyerek "Bu nedir, nasıl pişirilir" diye soran, notlar alan. 2019'un sonbaharı her zamanki gibi telaşlı ve sıradan geçiyordu. Pazarın o keskin balık kokusu, satıcıların yüksek sesle bağırtıları, alıcıların sert pazarlıkları, arka planda motosikletlerin gürültüsü, uzaklardan gelen tren düdükleri, çocukların kahkahaları. Ama Aralık ayı geldiğinde her şey değişti. Sanki bir gölge şehrin üzerine çöktü. Yavaş yavaş her köşeye sızdı. Önce fısıltılarla, sonra panikle, ardından korkuyla. Size bunu anlatacağım çünkü bu hikaye sadece benim değil, milyarlarca insanın hikayesi. 2026'da bile o günleri düşündükçe tüylerim diken diken oluyor. Geceleri rüyalarımda pazarın kalabalığını görüyorum. O kokuyu duyuyorum, o sesleri işitiyorum. Gelin adım adım en baştan hatırlayayım. Her detayıyla, her duygusuyla, her küçük anıyla, her kokusuyla, her sesiyle. Çünkü unutmamak lazım, bu insanlığın en büyük sınavlarından biriydi ve her parçası önemli. Her anı ders dolu. Her şey Aralık 2019'da başladı. Tam da yılbaşı hazırlıklarının ortasında. Şehrin ışıkları parıldarken, insanlar hediyeler alırken, sokaklar kırmızı fenerlerle süslenirken. Wuhan'ın o nemli, kalabalık havasında Huanan pazarı her zamanki gibi bir kaos içindeydi. Binlerce insan gelip gidiyordu. Balık tezgahları yanında canlı yengeçler kıpırdanıyor, egzotik hayvanlar, pangolinler, yarasalar, tavuklar, hatta yılanlar, sincaplar kafeslerde satılıyordu. Kokular birbirine karışıyordu. Tuzlu deniz, taze et, baharatlar, kümes hayvanlarının kokusu hepsi bir araya gelip baş döndürücü bir karışım oluşturuyordu.
Benim dükkanım pazarın orta yerinde, köşede bir yerdi. Eski bir tentenin altında, yağmurlu günlerde sizen sularla baş ederdim. Tenteyi yamalamıştım defalarca. Sabahları buz gibi soğuk suda balıkları yıkardım. Ellerim üşürdü ama alışkındım. Yılların verdiği bir ritüeldi. Müşterilere, "Taze geldi, bugün Yangtze'den yakalandı. Tadına bakın, pişman olmazsınız. İndirim yapayım mı?" diye seslenirdim. Gülümsememle satış yapardım. Bazen küçük bir ikramla, bir parça balık vererek. Ama bir gün, aralığın başlarında, belki 1 Aralık civarı, komşu tezgahlardan tuhaf haberler gelmeye başladı. Bir satıcı, yaşlı bir amca, öksürüyormuş, ateşlenmiş, evine gitmiş. "Grip oldum herhalde, yarın geçer" demiş. Önce mevsimsel grip sandık. Kış aylarıydı, grip yaygındı, her yıl olurdu. İlaç alır geçerdi. Eczaneden bir kutu hap alırdık. Ama ertesi gün başka biri daha hasta oldu. Bir kadın tezgahında yığılmış, ambulans çağırmışlar, nefesi daralmış, öksürük nöbetleri geçiriyormuş. Kısa sürede fısıltılar arttı. Pazarda bir hastalık var, zatüre gibi, dikkat et, ellerini yıka diyorlardı. Semptomlar korkunçtu. Nefes darlığı, yüksek ateş, kuru öksürük, sanki ciğerler yanıyordu. Bazıları titriyordu, iştahsızlaşıyor, halsiz düşüyordu.
Pazarın etrafında bir panik yayıldı. İnsanlar maske takmaya başladı ama o zamanlar nadir görülen bir şeydi. Eczanelerde bile azdı, stoklar çabuk tükeniyordu. Ben de endişelendim çünkü her gün o kalabalığın içindeydim. Ellerim balık pullarıyla kaplı, maskesiz çalışıyordum. Müşterilerle yakın temas halindeydim. Para alışverişi yaparken ellerimiz değiyordu. Balıkları tartarken konuşuyorduk. Sonra haberlerden öğrendik. Bu hastalık yarasalardan gelmiş olabilirmiş. Pazarlarda satılan yabani hayvanlar üzerinden belki bir yarasa virüsü, pangolinler aracı olmuş, zoonotik bir geçiş, hayvanlardan insanlara sıçrama, insanlara geçmiş bir virüs. Bilim insanları SARS-CoV-2 adını verdiler ama biz sıradan insanlar için sadece gizemli hastalıktı. Wuhan zatürresi diyorlardı. Korkuyla konuşuyorduk. Dedikodular yayılıyordu. Hatırlıyorum, aralığın ortalarında bir akşam eve döndüğümde annem televizyonda izliyordu. Wuhan Belediye Sağlık Komisyonu resmi bir açıklama yapmıştı. Pazarla bağlantılı pnömoni vakaları. 41 kişi doğrulanmıştı. Bazıları yoğun bakımdaydı, aileleri dışarıda bekliyordu, gözyaşları döküyordu. 31 Aralık'ta Dünya Sağlık Örgütü'ne, WHO'ya bildirilmişti bile. Ben o sırada eczaneye koştum, maske almaya başladım, ellerimi sabunla ovuşturuyordum, dükkanı daha erken kapatıyordum, müşterilere "Uzak durun lütfen, dikkat edelim" diyordum. Ama kim bilebilirdi ki bu bir pandeminin kıvılcımıydı.
Ailemle evde oturup konuşuyorduk. Babam, "Geçer gider, hükümet halleder, panik yapma, her yıl grip olur," diyordu. Ama annemin gözlerinde korku vardı. Elini sıkıca tutuyordum. "Merak etme anne, dikkat edeceğim, maske takacağım," diyordum. Pazar kısmen kapatıldı, dükkanım boş kaldı, satışlar düştü, cebimdeki para azaldı, faturalar birikiyordu. Sokaklar yavaş yavaş sessizleşti. Sanki bir şehir bir fırtınayı bekliyordu. Yılbaşı kutlamaları bile sönük geçti. Havai fişekler azdı, insanlar evde kalmayı tercih ediyordu. Ben geceleri uyuyamıyordum. Pencereden dışarı bakıp bu neyin başlangıcı? Neden bizim pazarımız? Neden Wuhan? Neden biz diye düşünüyordum. Komşular arasında dedikodular yayılıyordu. Hayvan pazarından mı geldi? Yoksa viroloji laboratuvarından mı sızdı? Hükümet gizliyor mu? Doktorlar konuşamıyor mu? Ama o zamanlar sadece hayatta kalmaya odaklanıyorduk. Ailemizi korumaya, stok yapmaya, pirinç, un, su, konserveler, sebzeler, her şeyi biriktiriyorduk. Sonra Ocak 2020 geldi ve işler hızla küresel boyuta sıçradı. Sanki bir domino etkisi gibi. Taşlar bir bir devriliyordu. Haberler her gün kötüleşiyordu. Wuhan'da vakalar patlamıştı. Hastaneler dolup taşıyordu. Doktorlar tükenmiş halde çalışıyordu. Beyaz tulumlar içinde koşuşturuyorlardı. Maskelerin altında yorgun yüzler, gözlerinde uykusuzluk vardı. 7 Ocak'ta Çin hükümeti virüsü resmen tanımladı. Yeni bir koronavirüs, SARS'ın akrabası. Genetik dizilimini yayınladılar. Dünya bilim insanları incelemeye başladı. Laboratuvarlarda testler yapılıyordu. Benim gibi pazar esnafları sorgulandı. Ev ev dolaşıp ateş ölçümü yapıldı, karantinaya alındı, testler yapıldı. Burun çubuğuyla örnek alıyorlardı. Acı veriyordu, gözlerim yaşarıyordu. Sonuç beklemek işkenceydi. Ben negatif çıktım ama bir arkadaşım hastalandı. Onu hastaneye götürdük, oksijen maskesiyle yatıyordu. Gözleri korku doluydu. "Nefes alamıyorum, yardım et, aileme söyle," diyordu. Elini tuttum ama bırakmak zorunda kaldım. Ziyaret yasaklandı. Dışarıda neler oluyor diye merak ediyordum. Çünkü Wuhan izolasyondaydı. Haberler sınırlıydı, internet sansürlüydü, VPN'ler çalışmıyordu. Haberlerden öğrendim. 13 Ocak'ta Tayland'da ilk Çin dışı vaka raporlanmış. Wuhan'dan gelen bir turistmiş, Bangkok'ta hastaneye kaldırılmış, otelinde öksürük başlamış. Doktorlar şüphelenmişti, izolasyon odasına alınmıştı. Sonra 19 Ocak'ta ABD'de bir vaka doğrulandı. Washington eyaletinde Snohomish County'de Wuhan'dan dönen bir adam 35 yaşında. Semptomları hafif başlamış ama kötüleşmiş, izole edilmiş, haberlerde fotoğrafı çıkmıştı.
Sanki virüs bir hayalet gibi uçaklarla, trenlerle, gemilerle yayılıyordu. Sınırlar delik deşikti. Kimse durduramıyordu. Havaalanlarında karamalar yetersizdi. Ateş ölçümüyle geçiştiriliyordu. 23 Ocak'ta Wuhan tamamen karantinaya alındı. 11 milyon insan evlerine hapsedildi. Trenler durdu, havaalanları kapandı, köprüler kontrol noktalarıyla dolu, polis her köşedeydi. Dronlar devriye geziyordu.
Ben de apartmanımda kaldım. Pencereden boş sokaklara, terk edilmiş araçlara, uzaklarda siren seslerine bakıyordum. Rüzgar yaprakları savuruyordu. Kuşlar bile azalmıştı. Yemek stoklamıştık. Pirinç torbaları, sebze kasaları, konserve balıklar, yumurtalar, süt tozu ama tedarik zincirleri aksıyordu. Market rafları boşalıyordu, kuyruklar uzuyordu, insanlar tartışıyordu. "Sıra var mı?" diye bağırıyorlardı. Ailemle saatlerce konuşuyorduk. Bu ne kadar sürecek? İşim ne olacak? Kirayı nasıl ödeyeceğiz? Çocuklar okula gidemeyecek mi? Arkadaşlarım nasıl? Diye. Annem dua ediyordu, babam radyo dinliyordu. Eski bir radyo setiyle dış dünyayı takip ediyordu. Kısa dalga yayınları yakalıyordu, yabancı istasyonlardan haber alıyorduk. 30 Ocak'ta WHO küresel halk sağlığı acil durumu ilan etti. Televizyonda gördüm. Doktor Tedros Adhanom Ghebreyesus konuşuyordu. "Bu Çin'in değil, dünyanın sorunu, dayanışma zamanı, yardım gönderin, testler artırın" diyordu. Benim için bu bir kabusun derinleşmesiydi. Dükkanım kapalı, gelir yok ve dışarıda ölüm haberleri artıyordu. Her gün binlerce yeni vaka, hastanelerde yatak kalmamıştı, doktorlar seçim yapıyordu, ventilatörler yetersizdi. Geceleri siren sesleri duyuyordum. Ambulanslar hastaları taşıyordu. Bazen komşulardan ağlama sesleri geliyordu. Bir aile daha yas tutuyordu. Komşular balkonlardan birbirine moral veriyordu. Şarkılar söylüyorduk. "Wuhan Jiayou, Wuhan dayan" diye bağırıyorduk. Ellerimizi sallıyorduk, bayraklar asıyorduk. Ama içimdeki korku büyüktü. Ya ben de hasta olursam, ya ailem, ilaç var mı, hastane kabul eder mi? O ay hayatımın en yalnız ayıydı. Zaman sanki durmuştu. Her gün aynı rutindi. Uyan, kahvaltı et, haber izle, evi temizle, pencereden bak, komşularla konuş, yemek pişir, uyumaya çalış. Mart 2020'ye gelince her şey tam bir kaosa dönüştü. Dünya Wuhan'ın kaderini paylaşıyordu. Panik dalgası okyanuslar aşmıştı, her kıtaya ulaşmıştı. 11 Mart'ta WHO resmi olarak Covid-19'u pandemi ilan etti. Küresel bir salgın, tarih kitaplarına geçecek bir an. Doktor Tedros, "Harekete geçin, test edin, izole edin" diyordu. Wuhan'da biz zaten 2 aydır karantinadaydık. Sokaklar boş, hayat durmuştu. Ama şimdi dünya da bize katılıyordu. Panik dalgası yayılıyordu. Borsalar çöküyordu. Altın fiyatları yükseliyordu. Birçok ülke sınırlarını kapattı. İtalya, İspanya, Fransa, Almanya, İngiltere, İran.
Uçuşlar iptal edildi, turistler panikle ülkelerine dönüyordu. Havaalanlarında kavgalar çıkıyordu, bavullar terk ediliyordu, test kuyrukları oluşuyordu. Okullar, üniversiteler, iş yerleri, restoranlar, sinemalar, spor salonları, tiyatrolar kapatıldı. Ben de evde online alışveriş yapmaya çalışıyordum ama internet bile yavaşlamıştı. Herkes evdeydi, ağ yüklenmişti, sayfalar açılmıyordu, siparişler gecikiyordu. ABD'de Başkan Trump ulusal acil durum ilan etti. Konuşmasında savaş zamanı gibi virüsü yeneceğiz, testler artacak, maske üretimi başlayacak diyordu. Ama vakalar patlıyordu. New York'ta sirenler susmuyordu. Central Park'ta geçici morglar kuruluyordu. Avrupa'da, özellikle İtalya'da karantinalar başladı. Lombardiya bölgesi kilitlendi. Bergamo'da hastaneler taşmış, doktorlar gözyaşları içinde seçim yapmak zorunda kalıyordu. Kim yaşayacak, kim ölecek? Hemşireler tükenmişti, maske kıtlığı vardı, eldivenler tekrar kullanılıyordu. Aileler pencereden hastaları görmeye çalışıyordu. Bir aile daha yas tutuyordu. Küresel vaka sayısı hızla 100 bini aştı. Ölümler binlere, sonra 10 binlere ulaştı. Her gün haberlerde haritalar kırmızıya dönüyordu. Ülkeler yarışır gibi vaka bildiriyordu. Ölü sayıları artıyordu.
Ben Wuhan'da apartmanımda oturuyordum, balkondan komşularla sohbet ediyorduk. Dayanacağız, dünya da öğreniyor, maske takın, ellerinizi yıkayın diyorduk. Ama içimde bir boşluk vardı. Ailemden biri hasta olursa ne yapacaktım? Hastaneler doluydu. Huoshenshan ve Leishenshan gibi geçici hastaneler inşa edildi. Binlerce yatak eklendi. Gece gündüz iş makineleri çalışıyordu. Vinçler yükseliyordu. Askerler yardım ediyordu. Gönüllüler beton döküyordu. Ben gönüllü oldum. Maskelerle, eldivenlerle yemek paketleri dağıttım yaşlılara. Apartman kapılarına bırakıyordum. "Sağlıklı kalın amca, ilaç alın" diyordum. Şehir hayalet gibiydi. Sokaklarda sadece polis ve ambulanslar, ara sıra dronlar uçuyordu ilaç dağıtmak için. Ama insanlar birbirine yardım ediyordu. WeChat gruplarında ilaç paylaşıyorduk, tarifler veriyorduk, moral mesajları atıyorduk, şarkılar paylaşıyorduk. O ay hayatımın en uzun ayıydı. Zaman durmuş gibiydi. Her gün aynı. Kahvaltı, haber izle, ev işleri, pencereden bak, komşularla konuş, yemek pişir, haber izle, uyumaya çalış. Nisan 2020'ye geçtik ve dalga diğer ülkelere vurdu. Daha şiddetli, daha yıkıcı. Sanki bir tsunami gibi kıyıları döven. ABD'de, New York'ta vaka patlaması yaşandı. Central Park'a çadır hastaneler kuruldu. Times Square boş kaldı, Broadway karanlık. Hastaneler morglara döndü. Cesetler soğutuculu kamyonlarda taşındı. Sirenler hiç susmuyordu. Doktorlar uykusuz kalıyordu. Hemşireler ağlıyordu. Brezilya'da, Manaus'ta mezarlıklara yer kalmamış, toplu mezarlar kazılıyordu. Amazon yağmur ormanlarının kenarında.
Acılı aileler ağlıyordu, yağmur altında defin yapıyorlardı, kepçelerle gömüyorlardı. Hindistan'da da benzer. Mumbai'nin gecekondularında panik yayıldı. Milyonlar göç etti köylerine. Trenlerde kalabalık, virüs daha da yayıldı. Yollar dolu, açlık başladı. Yardım kamyonları yetersizdi. Ölüm sayısı milyonlara yaklaşıyordu. Resmi rakamlar Nisan sonunda 200 bini geçmişti. Ama gerçek sayı çok daha yüksekti. Çünkü testler yetersizdi. Birçok ölüm rapor edilmiyordu. Köylerde bilinmiyordu, hastaneler taşmıştı. Ekonomik krizler başladı. Benim dükkanım tamamen iflas etti. Hükümetten küçük yardımlar aldık. Aylık birkaç yüz yuan, pirinç kuponları ama yetersizdi. Borçlar birikiyordu, bankalar arıyordu, faizler artıyordu. İşsizlik patladı, fabrikalar kapandı, Wuhan'daki otomotiv sanayisi durdu. Küresel tedarik zincirleri kırıldı. iPhone parçaları, ilaç ham maddeleri, her şey etkilendi. Dünya ekonomisi resesyona girdi. İşsizlik oranları rekor kırdı. İnsanlar evlerini kaybediyordu. Ben evde oturup eski fotoğraflara bakıyordum. Pazarın kalabalığını, müşterilerin gülümsemelerini, arkadaşlarımın kahkahalarını eski bir fotoğraf albümünden özlüyordum, gözyaşlarımı silerek. Hazirana kadar sürdü bu zirve. Yaz gelince biraz hafifledi ama korku kaldı. Her öksürükte panik oluyorduk. Her ateş ölçümünde tedirgindik. Her haberde yüreğimiz ağzımıza geliyordu. O dönemde eşimle, o zaman nişanlımdı, video görüşmeleri yapıyorduk. Ayrı evlerdeydik. Bir gün bitecek, sarılacağız, dışarı çıkacağız, pazarlara gideceğiz diyorduk birbirimize. Gözyaşlarımızı gizleyerek, umutla, planlar yaparak. Yaz ayları, Haziran-Temmuz 2020, ikinci dalgayı getirdi. Sanki virüs dinlenmişti ve geri dönüyordu. Daha güçlü, daha sinsi. Bazı ülkelerde vakalar yeniden yükseldi. ABD'nin güney eyaletlerinde, Florida'da plaj partilerinden yayıldı. Gençler maskesiz eğlenirken hastaneler yeniden doldu, yoğun bakımlar taştı. Avrupa'da, İspanya'da tatilcilerden, Barcelona sahillerinde kalabalık, turistler taşıdı, otellerde yayıldı. Çin'de biz sıfır vaka politikasıyla devam ediyorduk. Her şüpheli vaka için mahalleler karantinaya alınıyor, testler her yerdeydi. Ben de haftada bir test oluyordum. Kuyruklarda bekliyordum, sıcakta ter döküyordum su içerek.
Maske, sosyal mesafe ve testler standart hale geldi. Her çıktığımda N95 maske takıyordum, QR kodla yer bildiriyorduk, sıcaklık ölçümü yapılıyordu, el dezenfektanı her köşedeydi. Restoranlar kapalıydı, okullar online'dı. Wuhan'da hayat yavaş yavaş normale dönüyordu. Nisan'da karantina kalktı, sokaklar dolmaya başladı ama maskesiz kimse yoktu. Restoranlar bölmelerle ayrılmıştı. Masalar uzak, menüler QR kodla. Ben bir iş buldum. Online balık satışına geçtim. Weibo üzerinden sipariş alıyordum. Ama eski günler gibi değildi. Müşteriler korkuyordu. Virüs bulaşır mı, paket temiz mi, teslimat güvenli mi diye soruyorlardı.
Haberlerde aşı çalışmalarını duyuyorduk. Oxford Üniversitesi, Moderna, Pfizer, Çin'in kendi Sinopharm ve Sinovac aşıları, klinik denemeler, gönüllüler aranıyordu. Umutlanıyorduk ama yaz sıcağında bile evde kalmak zorundaydık. Klima altında ter döküyorduk, fanlarla idare ediyorduk, elektrik faturaları kabarıyordu. O aylarda bir akrabamı kaybettim. Amcam virüse yakalandı, hastanede yalnız öldü. Cenazesine bile gidemedik. Sadece videoyla veda ettik. Ailesi ağlıyordu ekranda. "Hoşça kal amca," dedim içimden. Gözyaşlarımı içime akıttım çünkü herkes acı çekiyordu. Sokaklarda yas tutuluyordu sessizce. Anıtlar yapılıyordu, çiçekler bırakılıyordu. Sonra Aralık 2020, aşı dönemi başladı. Bu karanlık tünelin ucundaki ışıktı. Umudun yeniden doğuşu. Bir mucize gibi, bilim adamlarının zaferi. Pfizer-BioNTech ve Moderna aşıları acil kullanım onayı aldı. mRNA teknolojisiyle. Bilim mucizesi gibiydi. Virüsün spike proteinini taklit ediyorlardı, vücudu eğitiyorlardı, bağışıklık sistemini hazırlıyorlardı. İlk aşılamalar İngiltere'de başladı. 8 Aralık'ta 90 yaşındaki bir büyükanne Margaret Keenan aşı oldu. Dünya alkışladı. Haberlerde gözyaşları vardı. Tarihi an, umut doğdu diyorlardı. Sonra ABD'de hemşireler canlı yayında aşılandı. Korkmayın, güvenli, yan etkiler geçici diyorlardı. Ben Çin'de Sinovac'ı bekliyordum ama bu haberlerle Wuhan'da sokaklarda küçük kutlamalar yapıldı. İnsanlar balkonlardan tezahürat yapıyordu. Havai fişekler patlatıldı gizlice. Şarkılar söylendi. Aşı geldi diye bağırıyorduk. Sonunda ışık göründü, bitecek bu kabus diyorduk. Birbirimizi tebrik ediyorduk, mesajlar atıyorduk. Benim için bu pandeminin dönüm noktasıydı. Aylardır evde hapis gibiydik. Şimdi umut vardı. Aşılar hızla yayıldı ama yan etkiler tartışılıyordu. Kan pıhtısı, alerji, ateş, baş ağrısı, yorgunluk. Yine de ben sıram geldiğinde gittim. Bir hastanede aşı oldum. Kolum biraz ağrıdı, hafif ateş yaptım ama rahattım. Korunuyorum artık. Ailemi koruyacağım, dükkanı açacağım diye düşündüm. 2021'e girdik ama varyantlar çıktı ve her şeyi karmaşıklaştırdı. Sanki virüs evrimleşiyordu, hayatta kalmak için değişiyordu, mutasyonlar artıyordu. Alfa varyantı İngiltere'den yayıldı. Daha bulaşıcıydı, vakaları ikiye katladı. Londra'da yeni kapanmalar oldu, sokaklar boşaldı, okullara kapandı. Sonra Delta varyantı özellikle Hindistan'da büyük dalgalar yarattı. Nisan-Mayıs'ta Delhi'de oksijen kıtlığı yaşandı. Hastalar sokaklarda, arabalarında öldü. Krematoryumlar 24 saat çalıştı. Genç nehrinde cesetler yüzüyordu. Aileler çaresizdi, yardım çağrıları yapıyordu. Uluslararası yardım geldi. Küresel aşı eşitsizliği tartışıldı. Zengin ülkeler aşı stoklarken Afrika ve Asya'daki fakir ülkeler bekliyordu. Dozlar boşa gidiyordu, patentler paylaşılmıyordu, liderler zirvelerde tartışıyordu.
COVAX programı vardı, WHO öncülüğünde ama yetersizdi. Dozlar gecikiyordu, politikalar engelliyordu, yolsuzluk iddiaları çıkıyordu. ABD'de vaka sayısı zirve yaptıktan sonra düşüşe geçti, aşılamayla. Biden yönetimi milyonlarca doz dağıttı, teşvikler verdi, para ödülleri bile. Aşı merkezleri kuruldu. Ben aşı oldum, ikinci dozu da aldım ve Wuhan'da hayat normale dönüyordu. Pazarlar açıldı ama maskeler kaldı. Turistler yavaş yavaş geldi. Şehir turu yapıyorlardı, fotoğraflar çekiyorlardı. Haberlerdeki acılar yüreğimi burkuyordu. Biz başladık ama dünya hala acı çekiyor. Adaletsiz bu. Yardım etmeliyiz, aşı paylaşmalıyız diye düşünüyordum.
O yıl evlendim. Küçük bir tören, maskelerle, ailem ve birkaç arkadaş, bahçede, çiçeklerle. Ama mutluyduk. Yeni bir başlangıç, virüssüz bir hayat, çocuklar yapacağız dedik. Varyantlar yüzünden Çin'de yeni kapanmalar oldu ama biz dayandık. Birbirimize sarıldık, planlar yaptık, geleceği hayal ettik. 2022-2023, normalleşmeye dönüş ama yavaş yavaş. Yaralar sarılarak, adımlar atılarak, toplum toparlanarak. Omikron varyantı Kasım 2021'de Güney Afrika'dan çıktı, hızla yayıldı ama daha hafif geçti. Belirtiler grip gibiydi, ölüm oranı düşüktü. Aşılar koruma sağlıyordu, booster dozlar öneriliyordu, eczanelerde kuyruklar oluştu. Çin'de sıfır Covid politikası devam etti. 2022'de Şangay'da aylar süren kapanmalar oldu, 26 milyon insan evde kaldı, protestolar çıktı. İnsanlar açlık çekiyordu, evcil hayvanlar öldürülüyordu, sokaklarda öfke vardı, polis müdahale ediyordu, haberler sansürlendi. Ama birçok ülke kısıtlamaları kaldırdı. ABD'de maske zorunluluğu kalktı, Avrupa'da konserler başladı, stadyumlar doldu, sınırlar açıldı, turizm canlandı, ekonomiler toparlandı. Ben yeni bir dükkan açtım. Huanan'ın yakınında değil ama benzer bir pazarda taze balıklar yeniden tezgaha dizdim. Müşteriler geri döndü. Uzun zaman oldu diyorlardı. Turistler geri döndü. Wuhan'a kahraman şehir diyorlardı. Anıtlar ziyaret ediliyordu, hikayeler anlatılıyordu, rehberler eşliğinde. Mayıs 2023'te WHO pandemi acil durumunu sona erdirdi. Ama tehdit bitmedi, dikkat edin, aşı olun uyarıyorlardı. Toplam küresel ölüm sayısı 7 milyona yaklaştı. Resmi rakamlar 6,9 milyon diyordu ama fazla ölüm analizleri 15-20 milyona işaret ediyordu. Kayıplar sayısızdı. Aileler parçalanmıştı. Çocuklar yetim kaldı. Benim için bu bir savaşın bitişiydi. Wuhan'da anıtlar yapıldı, kaybettiklerimizi andık. Her yıl törenler düzenleniyor, mumlar yakılıyor, isimler okunuyor, konuşmalar yapılıyor. Hayat devam ediyor ama o günleri unutmam. 2026'da bile maske gördükçe hatırlıyorum. Bir salgın filmi izleyince titriyorum, haberlerde yeni bir virüs duyunca tedirgin oluyorum, stok yapmaya başlıyorum.
Belki bir gün çocuklarımıza anlatırız. Her şey bir pazarda başladı ama insanlık birlikte atlattı. Yaraları sardı, daha güçlü çıktı, ders aldı, hazırlandı. Bu deneyim beni değiştirdi. Şimdi her günü şükranla yaşıyorum. Aileme daha sıkı sarılıyorum, küçük şeyleri takdir ediyorum, dostlukları önemsiyorum.